Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir karakterimiz geldi. Valentin inanılmaz bozuk bir kahraman. Şimdi bu kahramanı inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Ben de daha henüz kahramanı görmedim. İlk defa burada oynayacağım arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz üzere kahramanın burada yetenekleri mevcut. Hemen pasifinden başlayalım. Valentin bir becerisiyle düşman kahramana her hasar verişinde 40 XP'yi cebe indiriyor diyor. Düşman kahramanın seviyesi Valentina'nınkinden düşük veya eşitse verilen hasarın %50 kadarı Valentina'nın HP'sine dönüştürülüyormuş. Gerçekten dediğim gibi çok bozuk bir karakter olacak bu. Hemen şöyle yapalım. Gelelim ilk yeteneğine, hasar kontrolü. Valentina önündeki yelpaze şeklindeki bir alana gölge saldırısı başlatır ve isabet alan düşmanlara 650 artı 10 büyü hasarı vererek onları bir saniye %40 yavaşlatıyor. Ayrıca isabet alan düşman kahramanların üzerinde 4 saniye kadar kalan bir gölge mührü uyguluyor. Gölge saldırısı tarafından tekrar vurulan işaretli düşmanlar 1 saniyeliğine ayartılıyor arkadaşlar. Bunların hepsini birazdan göstereceğim sizlere. İkinci yeteneği gizli gölge. Hemen bakalım. Valentina hedeflenen yöne doğru atılıyor ve en yakınındaki düşmana 3 gölge oku fırlatıyor. Ve fırlatılan her gölge oku 225 artı 2 büyü hasarı verir demiş. Bir düşmanı isabet eden her gölge oku gölge saldırısı becerisinin bekleme süresini 1 saniye azaltıyor arkadaşlar. Bu beceri iki kez de kullanılabiliyormuş. Ve gelelim ultisine. Asıl kahramanı kahraman yapan ultisi arkadaşlar. Ben senim diye bir ulti adı var. Valentina hedeflenen bir düşman kahramanın gücünü emer ve o düşmana 0.3 saniyeliğine %60 yavaşlatıyor. Emdiği güç sayesinde Valentina sonraki 15 saniye içerisinde düşmanın ultisini kopyalayabilir. Yani bir takım savaşında bu kahramanla en güçlü karakter hangisiyse o team fight'ta onu kopyalarsanız ultisini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir yetenek gelmiş karaktere. Valentina düşmanın ultisini kullanırken o kahramanın formuna dönüşüyor ekstradan ve yine o kahramanın temel saldırı türünü devralıyor. Eğer düşman kahraman bir fiziksel hasar kahramanıysa Valentin orijinal formüne dönene kadar sahip olduğu büyü gücünün %100 kadarı fazladan fiziksel saldırı kazanıyor. Hemen kahramanımızı deneyelim arkadaşlar şöyle. Koridorlarımızı bir kapatalım. Nerede lan bu? Nerede lan bu? Burada koridorlarımızı bir kapatalım. Şimdi gelelim ilk yeteneğine arkadaşlar. Bunları minyon üzerinde deneyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir vuruşu var. Hemen buradan bir normal bot çıkarayım ben size. Bakın. İşaretleri görüyorsunuz. Bir daha vurduğum zaman dehşete düşüyor. Bu şekilde. Tekrardan aynı şekilde yapalım. İlk de bir şey yok ama ikinciyle birlikte vurduğunuz zaman bakın direkt dehşete kapılıyorlar. Böyle karakter yamuluyor. Tekrar bakıyorum. Bir. Görmüş olduğunuz gibi dehşete düştü arkadaşlar.
Şöyle bir tane daha vuralım. Harika. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci yeteneğine. Dediğim gibi sıçrama yeteneği var karakterin. Şöyle mesela kaçtık. Görmüş olduğunuz gibi. Kaçma yeteneği de olması güzel aslında karakterin. Çünkü büyücülerde kaçma yeteneği oluyor. Kaçarken de hasarını vuruyor, görüyorsunuz. Eğer dönüp bir tane daha vurursanız ekstradan hasarı bu şekilde koymuş oluyorsunuz arkadaşlar. Görürsünüz bakın.
First blood.
İki kere üst üste vurduğunuz zaman şöyle
Double kill.
örnek veriyorum. Hemen buraya botları koyduk. Diyelim ki burada fight'ta başka insanlar var. Hadi bakalım. Şunu koyduk. Kaçtık. Ultiye bastım. Abi bing.
Killing spree.
<laughs> Gördünüz değil mi? Hemen buradan tekrar kendi formunuza dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir karakter ve inanılmaz bozuk bir karakter olacağını şahsen ben düşünüyorum. Şimdi Zilong'u çıkartalım. Şöyle Zilong'a ultiyi attık. Abi hadi buyur. Burada kendi şeyini kullanabiliyoruz. Yeteneklerini bu arada karakterin. Ama ulti bitene kadar Zilong formundan ayrılmıyoruz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Az önce de Layla formuna girmiştik. Şimdi şöyle yapalım. Şurayı şöyle böyle yaptık. Evet, düşmanlarımız burada. Kaçıyoruz. Bir Q'yu attık. Bir daha kaçtık. Ultiyi bastık. Hemen
Mega kill.
bakın pasifinden de yeteneklerinden de yararlanabiliyoruz arkadaşlar şöyle.
Triple kill.
Bir ADC'nin formuna girdiğiniz zaman 10 numara 5 yıldız. Yani benim tahminime göre bu karakter banlanacak. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Çünkü bayağı bozuk bir karakter. Bunu farklı hero'larda da deneyebiliriz. İşte ne bileyim karşıda Yuzong olabilir. Onun haricinde Gusion olabilir. Helcurt olabilir. Helcurt'un ultisine dönüşüp vurabilirsiniz. Onları da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Son kez bir şöyle Layla'nın formuna girelim. Ultiyi basalım. Ultiyi bastıktan sonra görmüş olduğunuz gibi babaanne kaçırıyor.
Legendary.
Yani formunu ele geçiriyor arkadaşlar. Hemen buradan son bir hasar botunu kullanalım. Botları hatta kaldır yapalım. Şöyle hasar botunu kullanalım. İkinci yeteneğimizi vurduk. Buna bastık. Hızlanmaya bastık. Yardır. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Her türlü yardırıyorsunuz arkadaşlar. Çok keyifli bir karakter olacak. Yetenekleri de oldukça iyi. Yani geldiği zaman eğer bu haliyle, şu an ilk çıktığı haliyle gelirse ben banlanacağını düşünüyorum açıkçası.